Merhaba arkadaşlar. Sizi unuttuğumu mu zannettiniz? Ya hiç olur mu öyle şey? Ben sizi hiç unutur muyum? Bugün işlerim vardı, onun için geç geciktim yani, kusura bakmayın, çok <laughs> affedersiniz. Ama kahvemi yaptım ve sizlere merhaba demek için buradayım. Ve bugün bir kez daha anladım ki kadın olmak gerçekten çok ama çok zor. Benimle aynı fikirde olan var mı, yoksa e, halinden memnun mu herkes? Ben bazen diyorum ki keşke annem beni dünyaya bir erkek olarak getirseydi. <laughs> Hem de gülüyorum yani, benden şöyle bir bakın bakayım, e, erkek olsam nasıl olurdum? Şöyle burma bıyıklı, sakallı. Ay. <laughs> Yok, fizik olarak kendimden oldukça memnunum, <laughs> kendimi seviyorum. Ama erkeklerin e, hayat şartları sanki biraz daha rahat gibiler. Çünkü gerçekten kadınsız olmuyor. Her iş ama her iş sanki kadından bekleniliyor gibi. Niye bilmiyorum ama kadınlar çok emek veriyor. Her şeye çok emek veriyor. E, kıymetimiz biliniyor mu bilmiyorum ama bir gerçek var. Kadınların işi gerçekten çok zor. İlginç olan kadınların işi masallarda bile çok zor. Yani gerçek hayatta tamam yaşıyoruz, görüyoruz ama masallarda da zor. Ee, Kül Kedisi'ni okuyorsun. Ayakkabı numarasından kızı tanıyorlar. Ee, yedi cüceleri okuyorsun. En sevdiği elmadan zehirleniyor Pamuk Prenses. Ya da bir kurbağayı öpmek zorunda kalıyor bir kız. Yani kadınların işi her yerde zor yani. Masallarda, hikayelerde ve gerçek hayatta da e, çok zormuş bunu. Ben kabul ediyorum ve kadın olmanın zor olduğunu bir kez daha bugün e, hissettim. Kahvem de harika. Fincanım da mükemmel. Ben de fevkaladenin <laughs> fevkinde. <laughs> Biz muhteşem ikili. Herkes kendine yakışanı yaparmış. Ben kahveyi kendime çok yakıştırıyorum. Yani günde bir, bir sefer kahveyi muhakkak içeceğim. Bazen iki ve üç de oluyor ama Hiç içmediğim gün, bugün hiç kahve içmediğim dediğim gün muhakkak bir fincan içmişimdir. Bunun için seviyorum kahveyi. Çayda bir tek kahvaltıda çay içiyorum. Kahve benim için daha iyi. Şimdi arkadaşlar size bir sorum olacak. Ben diyorum ki e, insanların keşke eşya gibi kullanma kılavuzu olsa yanlarında. Bir insan dünyaya gelirken yanında Allah tarafından gönderilmiş bir kullanma kılavuzu olsa. <laughs> Yani çok ilginç ama gerçekten e, insanları anlayamıyorum. İnsanları yıllarca tanıdığım birisini bazen yeri geliyor tanımakta, e, anlamakta zorluk çekiyorsun, güçlük çekiyorsun. Onun için e, işimiz kolaylaşsın diye, yani mantıklı değil mi? Bir kullanma kılavuzu olsa işte şu zaman şu, ne söylenmeli, şu zaman şu, ne olmalı ya da şu zaman sinirlenecek, şu zaman şöyle yaparsanız e, üzülür gibi insanları tam tanıyacağım şöyle kocaman bir ya ilaçların içindeki reçete gibi bile olsa razıyım. Çünkü gerçekten insanları tanıyamıyorum. Kimse olduğu gibi değil ya da göründüğü gibi değiller. Ben bunu e, çözemedim ya. Kaç yaşına geldim hala çözemedim ben bu işi. İşin içinden çıkamıyorum. Tanıdığın e, işte bundan bana zarar, yani hoş kimseden zarar gördüğüm için değil ama bazı şeyler oluyor, e, duyuyorsun, üzülüyorsun. Ya niye yapmıştır diyorsun. Aklın mantığın almıyor, böyle çelişkide kalıyor. Hmm, ama tanısak işte kullanma kılavuzunu okumuş olsak deriz ki bu işte böyle olunca böyle yapar, şöyle olunca böyle tepki verir. Ama bilmiyorsun işte kimseyi. Yıllarca tanıdım dediğin insanların e, kalkıyor bir şey yapıyor. Düşünüyorsun ya ben bunu yanlış mı tanımışım diye. Yani bir gün, iki gün ya da bir sene, iki sene değil. Çok uzun yıllar tanıdığın insanlar yaptıkları şeylerden e, seni şaşırtabiliyorlar. Bu da çok ilginç. Kimseyi tanıyamıyorum yani. Daha doğrusu e, Kimsenin net fikrini bilemiyorum, çözemiyorum. Ya belki dışarıdan baktıklarında beni de e, şey yapamazlar. Ama e, ne diyoruz? Ya göründüğün gibi ol ya olduğun gibi görün. Yani e, farklı olma, farklı olmaya çalışma. Şimdi tam bu konuyla alakalı çok güzel bir şey söylemek istiyorum. Hmm, İki kişi kavga ediyorlarmış. Yani kavganın sebebini bilmiyorum ama iki kişi, iki erkek kavga ediyormuş. Kavga edenlerden birisinin yeğeni gelmiş işte. Dayı hayırdır, ne yapıyorsunuz? Niye kavga ediyorsunuz? Dayı demiş ki oğlum soru sormayı bırak işte. Ee, düşmanlar peşimde. Ne düşman dayı? Gavurlar peşimde demiş. Tövbe estağfurullah. Allah Allah. E, yeğen de bu dayısı böyle deyince dayı böyle deyip orada yakında bir un değirmeni varmış. Un değirmenine kaçıyor işte, e, kimle kavga ediyorsa. Un değirmenine giriyor. Arkasından koşarak birisi daha giriyor un değirmenine. Epey bir un değirmeninde işte al aşağı ver yukarı kavga dövüş. E, geride ikisi de dışarıya çıkıyor. Bu sefer e, yiyen bakıyor hangisi dayısı hangisi dayımın dediği, tövbe estağfurullah, gavur diye hitap ettiği kişi diye bakıyor. Hangisine yani hangisinden taraf olacak, hangisini hangisinden kurtaracak? Birbirine vuruyor, bakıyor bu dayım mı? Değil. Öbürüne vuruyor, öbürüne vurduğunu zannediyor. Gene dayıya vuruyor. Dayısı ona diyor ki yeğenim bana değil gavura vur. <laughs> Çocuk da diyor ki dayı gavur kim, dayım kim, karıştırdım ya, ikiniz de aynısınız diyor. Ya benim bu anlattığımla bu insanlar aslında ee, çok birbirine benziyorlar. Çünkü insanları tanımak çok zor ve herkes insan kılığında ama tanıyamıyorsun. Kim ne diye bilmiyorsun. Bu e, hikayeyi de annem anlatırdı. Yani gerçekten insanlar öyle bir hal almış ki dayım kim, gavur kim tanıyamıyorsun, anlayamıyorsun. İşte kafa yormak lazım mı? Bu da e, düşünülmesi gereken bir şey.
Yani çok böyle canından ciğerinden birileri bir şeyler yapıp seni üzmediyse kafa ağrıtmaya gerek yok. Ama e, bu da böyle benim kafamda şey yapan, oturmamış düşüncelerden biri. Acaba bu herkes için mi geçerli yoksa sadece benim düşüncem mi bu? İşte gene benim çenem açıldı. Yani ben sizleri kocaman öpüyorum. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Çünkü benim telefonum çalıyor. Hoşça kalın.